Ya da yiyelim.
Don düşünce nasıl oluyor? Sobaları nasıl yakıyorsunuz?
Valla seraların içinde dijital derece vardır. Dereceler 3'e falan derece düştüğü zaman yakıyoruz. Yani dijital dereceye bakarak yakıyoruz yani.
Seralarda yakmak için niçin kömür tercih etmiyorsunuz? Neden odun yakıyorsunuz?
Odunun maliyeti daha düşük. Bizim burası orman köyü olduğu için biz ormandan faydalanıyoruz. Isısı daha iyi kömüre göre. Böyle yani ısısı daha güzel.
Bir kış boyunca ne kadar odun yanıyor?
Havanın şartına bağlı. Kış sert geçerse burası 5 dekar. Normal şartlarda 25-30 ton yanar yani. 3 derecede yakılır yani. Normal biber şimdi bizdeki biber, bizim dolma biber, seraların hepsi 3 derecede falan yakıyoruz. Ha bu domates için de geçerli, hepsi için geçerli. Hatta bugün yakacağız yani herhalde. Havalar bugün soğuk. Tabii odun çektik. Zobaları hazırlıyoruz. Kenarını işte hazırlık yapıyoruz yanmaması için biberlerin.